Arkadaşlar merhaba. E, bu derste sizlerle kesicileri inceleyeceğiz. E, ders içeriğinde arkadaşlar kesici nedir? Kesicinin yapısında neler bulunur? Kesicinin görevleri nelerdir? Kesiciler nasıl sınıflandırılır? En sonda kesici etiketinde hangi bilgiler bulunur? Bunlardan bahsedeceğiz. Burada da e, gördüğünüz gibi alçak gerilim, orta gerilim ve yüksek gerilimde kullanılan çeşitli kesici tiplerini bu resimde görmektesiniz. Tabi bunlarla ilgili detaylı bilgileri anlatacağız arkadaşlar bu derste. Arkadaşlar e, kesici nedir? Arkadaşlar kesiciler elektrik enerji sistemlerinde kısa devre durumunda veya aşırı yüklenme durumunda ya da sistem enerjili iken, sistemde enerji var iken yüksek akımı kesebilen elektrik teçhizatlarına arkadaşlar kesici denir. Bir diğer ismi de elektrik anahtarıdır. Bildiğiniz gibi yük ayrıcıları hariç diğer ayrıcıların hiçbiri e, sistem enerjili iken ne yapamaz? Açılmaz arkadaşlar. Kontaklarını, kontakları açılmaz. Sadece yük ayrıcıları sistemde enerji var iken kontaklarını açabilir. Böylece enerjiyi kesebilir. Ancak yük ayrıcıları kısa devre durumunda arkadaşlar elektrik enerjisini kesemezler arkadaşlar. İşte kesicileri ayrıcılardan ayıran en temel özellik kısa devre anında oluşan o yüksek akımı kesebilecek yapıda olan elektrik teçhizatlarıdır. E, ayrıca kesiciler elektrik sigortaları gibi tek kullanımlık değildir. Sigortanın belli bir dayanma akım değeri vardır. Eğer o akım değerini geçerse sigorta ne yapar? İşlevini yitirir. Yeniden bir sigorta takmanız gerekir. Fakat kesiciler böyle değildir arkadaşlar. Kesiciler sürekli açıp kapatılabilir. Kesici yapısı temel anlamda üç kısımdan oluşur. Kesicinin kontakları, yani kesicinin bir hareketli bir sabit kontağı vardır. Bu ne demektir? Kesici kapalı iken, yani kontaklar birbirine temas halinde iken elektrik enerjisini iletir. Kesici kontakları açıldığı zaman enerji iletimi durur arkadaşlar. İşte bu kontağın açılıp kapanması için kontağın bir tanesi sabittir. Diğer kontak ise hareketlidir. Bu e, hareketli kontak kontağa da hareketi veren mekanizma bulunur arkadaşlar. Diğer kısmı kesicinin kesici arkının söndürüldüğü kısımdır. Kesici arkı nedir? Kesicinin e, açma anında E, hareketli kontak ile sabit kontak arasında ark oluşumu meydana gelir. İşte bu arkın söndürüldüğü bölüm bulunur kesicide. Buna göre de kesici isimlendirilir. Eğer bu ark bir manyetik alan yardımıyla söndürülüyorsa manyetik kesici, bir hava ile söndürülüyorsa havalı kesici, yağ ile söndürülüyorsa yağlı kesici, bir vakum ortamında bu ark söndürülüyorsa vakumlu kesici ya da bir S F altı gazı püskürtülerek söndürülüyorsa S F altı gazlı kesici olarak isimlendirilir. Diğer kısım ise kesicinin açma kapama kumanda tertibatıdır arkadaşlar. Ee, bu da işte manuel, e, motorlu, solenoid valfli ya da havalı olarak değişmektedir açma kapama tertibatının kumanda kısmı. Şimdi gelelim kesicilerin gerilim seviyesine göre sınıf, sınıflandırılmasına. Arkadaşlar günümüzde bildiğiniz gibi normalde ülkemizde alçak gerilim ve yüksek gerilim tabiri var. Alçak gerilim nedir? Ee, ama gerilim değeri bin volta kadar olan gerilim değeridir. Yüksek gerilim ise bin volt üzeri gerilim değeridir. Fakat eskiden günümüzde e, otuz altı bin kilovolta kadar olan tesislere, yani bin volt ile otuz altı bin volt arasındaki tesislere orta gerilim tesisleri ifadesi verilmekteydi. Bu seviyede orta gerilim seviyesi denmekteydi. Bunu bu şekilde güncelleyecek olursak üç tip kesicimiz var. Alçak gerilim seviye kesicileri, orta gerilim seviye kesicileri, bir de yüksek gerilim seviye kesicileri. Ülkemizde orta gerilim otuz altı bin volta kadar olan kısımdır arkadaşlar. otuz altı bin volt üzeri ise yüksek gerilim olarak adlandırılır. Daha sonra kesicilerin ark söndürme hücre yapısına göre arkadaşlar basınçlı hava üflemeli kesici, manyetik üflemeli kesici, yağlı ya da az yağlı kesici, vakumlu kesici, bir de S F altı gazlı kesici olarak ark söndürme hücresine göre sınıflandırılmaktadır. Buradaki basınçlı hava üflemeli kesici, manyetik üflemeli kesici, yağlı ya da az yağlı kesiciler günümüzde artık kullanılmamaktadır. Eski elektrik enerji sistemlerinde bunları görebilirsiniz. Günümüzde orta gerilim seviyesinde yaygın olarak vakumlu kesici ve S F altı gazlı kesici kullanılmaktadır. Yüksek gerilim tesislerinde ise, yani bu işte otuz altı bin volt üzerindeki işte yüz elli dört bin volt, üç yüz seksen bin volt gibi yüksek gerilim tesis, tesislerinde ise arkadaşlar S F altı gazlı kesicileri görmekteyiz. Tabi bu kesicilerin e, hareketli kontağına hareketi veren bir ne var? Açma kapama mekanizması var. Bu elle kumandalı, motorla kumandalı, basınçlı hava ile kumandalı ve solenoid valve ile kumandalı olarak çeşitleri bulunmaktadır. Şimdi e, bu resime bakarsanız mesela burada bir vakumlu kesiciyi görüyorsunuz. Bu kesicinin şu görmüş olduğunuz panel arkadaşlar kumanda kısmı. Mesela siz bu kesiciyi şu üzerindeki tuşlardan açıp kapatabilirsiniz. Eğer bu kesicinin içerisinde bir elektrik motoru var ise bu motora elektrik sinyali gönderip tekrar bu kesiciyi ne yapabilirsiniz? Açıp kapatabilirsiniz. Ya da bu e, kesici kumandasının içerisinde bir solenoid valve var ise bu solenoid valve'in enerjilendirerek kesiciyi açıp kapatabilirsiniz. Ya da burada e, diyelim ki bu tabi bunda öyle bir durum söz konusu değil. Bu kumanda kısmındaki e, işte bu hareketli kontağa tahriği veren kısım eğer bir hava yardımıyla e, kontrol ediliyorsa bu durumda bu da basınçlı hava kumandalı kesici olarak adlandırılır arkadaşlar. Şimdi gelelim alçak devre, alçak gerilim devre kesicilerine. Şimdi arkadaşlar günümüzde şöyle bir hata var. Mesela bunlar günümüzde genelde sigorta olarak adlandırılıyor. Otomatik sigorta olarak adlandırılıyor. Arkadaşlar bunun esas adı kesicidir arkadaşlar. Günümüzde bin volta kadar yaygın olarak kullandığımız e, bu şekilde kesiciler bulunmaktadır. Bu kesiciler manyetik ya da termal manyetik ölçüme göre ne yaparlar? Açma, kapama yapabilirler. Bu görmüş olduğumuz kesici, bir diğer ismi otomatik sigorta. Bu genelde nedir? Elle kumandalıdır arkadaşlar. Bunların akım seviyesi genelde yüz yirmi beş işte yüz altmış amper seviyesine kadardır. Bundan daha yüksek akım seviyelerinde ise bu tarz kesiciler kullanılır. Bunlar bir kısmı elektronik kumandalıdır arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi. Bir de şu vardır. Bu yüz yirmi beş ampere kadar olan kesiciler akım değeri ayarlanamaz. Fakat bunun üzerindeki akım değerindeki kesiciler ise üzerindeki burada görmüş olduğunuz gibi akım değerini ne yaparsınız? Ayarlayabilirsiniz. Dediğim gibi bu kesicilerin iç yapısı arkadaşlar manyetik yapıya göre ya da termal manyetik, yani hem ısı hem manyetik ölçüm prensibine göre ne yapar? Kontaklarını açıp kapatabilirler arkadaşlar.
Ayrıca bu şekilde elektronik kumandalı olanları uzaktan da ne yapabilirsiniz? Kontrol edebilirsiniz. Üzerinden de kurma kolunu e, kuraraktan da ne yapabilirsiniz? Kesiciyi e, hazır hale getirip üzerinden kesiciyi açıp kapatabilirsiniz. Manuel olarak da açıp kapatabilirsiniz arkadaşlar. Ha, bu kurma kolunu manuel olarak da kurabilirsiniz. Kendisi otomatik de kurabilir. Şimdi gelelim orta gerilim kesicilerine. Ülkemizde orta gerilim dendiği zaman neydi? bin volt ile otuz altı bin volt arasında kullanılan e, kesicilere orta gerilim kesiciler denir. Bunlar genelde günümüzde burada görmüş olduğunuz gibi vakumlu tip ya da S F altı gazlı tipler kullanılmaktadır. Bu mesela manyetik üflemeli bir kesici olarak, yani manyetik üflemeli bir kesicinin resmidir arkadaşlar. Tabi eski tesislerde bunları görebilirsiniz ya da yağlı tiplerini görebilirsiniz ya da hava üflemeli tiplerini ne yapabilirsiniz? Görebilirsiniz. Ama günümüzdeki yeni tesislerde e, bu S F altı gazlı ya da vakumlu olarak tercih edilmektedir. Ee, yüksek gerilim devre kesicileri ise arkadaşlar ülkemizde dört yüz yirmi kilovolta kadar e, olan tesislerde kullanılan kesicilerdir. Günümüzde genellikle burada görmüş olduğunuz gibi S F altı gazlı kesiciler kullanılmaktadır. Ancak e, bunların e, günümüzde işte yağlı, burada görmüş olduğunuz gibi az yağlı ya da işte havalı e, olan eski tesislerde kesicilerde kullanılmaktadır. Ama dediğim gibi bu az yağlı, yağlı, hava üflemeli kesiciler arkadaşlar günümüzde e, yüksek gerilim devre kesicisi olarak kullanılmamaktadır. Şimdi gelelim manyetik üflemeli devre kesiciler nedir? E, şimdi arkadaşlar manyetik üflemeli devre kesicinin iç yapısını e, burada gösterdim ben. Burada da eski bir manyetik üflemeli devre kesicinin iç kısmını görmektesiniz. Şimdi arkadaşlar bu kesicinin içerisinde bir hareketli kontak var. Bir de sabit kontağımız var. İki tarafında bobin var gördüğünüz gibi. Şimdi bu bobine elektrik enerjisi geldiği zaman arkadaşlar, elektrik enerjisi geldiği zaman burada bir manyetik alan oluşturuyor. Bu manyetik alan da bu hareketli kontak ile sabit kontak arasında oluşan arkı e, çekerekten nereye yönlendiriyor? Ark dilimleyicilere yönlendiriyor. Ve bu ark dilimleyicilerde arkadaşlar ark söndürülüyor. İşte buna manyetik üflemeli kesici diyoruz.
Burada da işte kesi, bu kesicinin kumanda kısmını görmektesiniz. Burada da bu ark dilimleyicileri görmektesiniz arkadaşlar. Yani manyetik alan yardımı ile oluşan e, ark ne yapılıyor? Ark dilimleyicilerde ark dilimleyicilere çekilerek söndürülüyor arkadaşlar. Gelelim hava üflemeli kesiciler. Hava üflemeli kesiciler arkadaşlar yine e, bizim sabit kontak ile hareketli kontak arasında enerji kesildiği zaman oluşan ark e, hava püskürtülerek ne yapılıyor arkadaşlar? Söndürülüyor. Tabi e, bu havayı bu hava basınçlı bir hava olması gerekiyor. Bu basınçlı havayı nasıl sağlıyorsunuz? Bu kesicilerin e, de arkadaşlar basınçlı havanın temini için bir kompresör bulunuyor ve bu kompresörden e, hava hava tesisatı ile bu kesicinin hava tankına iletiliyor arkadaşlar. Ve buradaki basınçlı hava tankındaki hava ile ne yapılıyor? E, kesici kontaklar arasında oluşan ark söndürülmüş oluyor. Bunu da işte görsel olarak burada gösterdik. Bu bunun hava tankı arkadaşlar. Kesicinin hava tankı. E, buradan tabii ne yapıyor? Hava geliyor. Bu kısımdaki kesici kontaklarındaki e, açma anındaki arkı hava söndürmüş oluyor. Tabi bu kesicilerin özelliği nedir? Bu kesicilerin arkadaşlar ark söndürme yeteneği yüksektir. E, bu kesiciler çevreci bir kesicidir. Çünkü hava çevreye zarar vermez. Fakat bakım maliyeti yüksektir. Neden yüksektir? Çünkü bu kesicilerde havanın temini için kompresör gerekir. İşte bu havanın depolandığı bir tank vardır. Orada sızdırmazlık elemanlar söz konusudur. İşte hava boru tesisatı gerekmektedir. Bu yüzden bakım maliyeti yüksektir. Bu kesicinin bir güzel özelliği nedir? Kullanmış olduğunuz hava normal hava, basınçlı bir hava, yanıcı bir gaz değil. Bu yüzden bu kesicilerde yangın çıkma riski söz konusu değildir. Ancak günümüzde bu hava üflemeli kesiciler kullanılmamaktadır. Bunun yerine S F altı gazlı kesiciler kullanılmaktadır arkadaşlar. Gelelim yağlı devre kesicilerine. Arkadaşlar kesici kontakları bir yağ haznesi içerisindedir. Bu e, haznenin içi komple yağ ile doludur. Burada işte kesicinin e, sabit ve hareketli kontaklarını görmektesiniz. Bu sabit ve hareketli kontaklar arasında oluşan ark yağ ile ne yapılmaktadır arkadaşlar? Söndürülmektedir. Tabi bu kesiciler de burada gördüğünüz gibi hücreli tip bir de hücresiz tip olarak ikiye ayrılır. Burada gördüğünüz gibi hücreli tipte her kesici kontağı ayrı bir yağ haznesi içindedir. Yağ kabı içerisindedir. Bunda ise üç kontakta arkadaşlar nedir? Aynı haznenin içerisindedir. Şimdi yağlı tip kesicilerin e, Ee, özelliklerinden bahsedecek olur isek, yağlı tip kesiciler ekonomik kesiciler değildir. Çünkü belli bir periyottan sonra bu kesicinin içerisindeki yağın e, değiştirilmesi gerekmektedir. Bu da maliyettir arkadaşlar. Ayrıca e, bu yağın her an yanma ve patlama riski söz konusudur. Çevreci de değildir açıkçası. Arkadaşlar bu kesiciler günümüzde artık kullanılmamaktadır. Bu kesicilerin yerine daha sonra az yağlı devre kesicileri geliştirilmiştir. Bu kesicilerde tam yağlı kesicilere göre daha az yağ kullanılmaktadır. Ama bu kesicilerin de dezavantajı şudur. Yağ az kullanıldığından ötürü kesicideki yağın ömrü de azdır. Yine bu kesicilerde herhangi bir yanma riski söz konusudur. Bu kesiciler de arkadaşlar günümüzde kullanılmamaktadır. İşte bu resimde görmektesiniz arkadaşlar. üç faza ait az yağlı kesicileri resimde görmektesiniz. Gelelim vakumlu devre kesicilerine. Arkadaşlar bu kesicilerin özelliği şudur. Kesicinin hareketli ve sabit kontakları havası alınmış bir e, vakum hücresi içerisindedir. Burada oluşan ark e, bu vakum ortamında arkadaşlar ne yapmaktadır? Söndürülmektedir. Günümüzde bu kesiciler yaygın olarak kullanılmaktadır. Genelde de e, orta gerilim seviyesinde kullanılmaktadır arkadaşlar. Tabii e, bu kesicilerin ömrü uzundur. Bakım maliyeti düşüktür. Herhangi bir yangın riski söz konusu değildir. Çünkü bir havasız ortamda ark söndürülmektedir. Çevreci bir kesicidir. Çok hızlı bir sürede ne yapar? Oluşan arkı söndürür. Orta gerilim seviyesinde kullanılırlar. Yani ülkemizde yüksek gerilim seviyesinde bunları kullan-, kullanılmamaktadır. Yani bir yüz elli dört kilovoltluk ya da üç yüz seksen kilovoltluk şalt tesisatlarında vakumlu kesici göremezsiniz. Bunun fiyatı S F altı gazlı kesicilere göre biraz daha yüksektir arkadaşlar. Gelelim S F altı gazlı devre kesicilere. Arkadaşlar standart e, gördüğünüz gibi kesicinin içerisinde bir sabit kontak var, bir hareketli kontak var. Tabi bunlar birbirinden ayrıldığı zaman ne oluşuyor? Bir ark oluşuyor. S F altı gazlı kesicilerde ise S F altı gazı ile bu ark ne yapılıyor arkadaşlar? Söndürülüyor. Bu kesiciler günümüzde ülkemizde de hem orta gerilim seviyesinde hem de yüksek gerilim seviyesinde kullanılmaktadır. S F altı gazının Arkı söndürme yeteneği yüksektir. Ayrıca yalıtkanlık değeri de yüksektir arkadaşlar. S F altı gazlı kesicilerin ömrü uzundur. Bakım maliyetleri düşüktür. Herhangi bir yangın riski söz konusu değildir. Fakat S F altı gazlı seviyeci, S F altı gazlı kesicilerde dikkat etmemiz gereken şudur. S F altı gaz seviyesinin ve basıncının belli periyotlarda kontrol edilmesi gerekmektedir. Eğer basınç seviyesi düşerse S F altı gazı sıvılaşır ve e, bu durumda da çevre, çevreye de şey yapar, zarar verir. Yani çevreci bir gaz da değildir bu arada. E, günümüzde arkadaşlar orta gerilim seviyesinde S F altı gazlı kesicilerin gövdesi burada görmüş olduğunuz gibi epoksi reçineden üretilmektedir. Yüksek gerilim seviyesinde ise porselenden üretilmektedir arkadaşlar. Şimdi gelelim e, kesicinin etiketinde hangi bilgiler olur? Arkadaşlar kesici etiketinde kesicinin normal çalışma gerilim değeri bulunur. Buna nominal gerilim değeri denir. Eğer bu otuz altı kilovolt bir yerde çalışacaksa nominal gerilim değeri otuz altı kilovolt olarak gösterilir. Kesicinin yıldırım darbe dayanım gerilim değeri bulunur. Yani dayanabileceği maksimum yıldırım darbe dayanım gerilim değerini gösterir. Örneğin yüz yirmi beş kilovolt gibi. Kesicinin nominal yani normalde çalıştığı frekans değeri gösterilir. Ülkemizde bu elli hertz'tir. Kesicinin nominal çalışma akım değeri gösterilir. Mesela O G hücrelerinde bu altı yüz otuz amper ya da bin iki yüz elli amper olarak değişmektedir. Kesicinin nominal kısa devre akım değeri gösterilir. Yani kısa devre durumunda kesici kontaklarının dayanabileceği akım değeri gösterilir ve bunun saniyesi de gösterilir. Ben burada üç saniye yazdım. Bu bazında. Bunu saniye cinsinde gösterir arkadaşlar. Gelelim e, kesicinin bu nominal kısa devre durumundaki dayanabileceği tepe akım değerini gösterir. Kesicinin arkı kestiği ortam belirtilir. İşte vakumluysa vakum denir. S F altı gazlıysa S F altı gaz olarak belirtilir. Ayrıca kesicinin kumanda tertibatı ile ilgili elektriksel bilgiler bulunur. İşte o açma kapamayı sağlayan mekanizmanın elektriksel besleme bilgileri bulunur. Ayrıca kesiciyi üreten üretici firmanın ismi, kesicinin tipi ve kesicinin seri numara bilgileri bulunur. Evet arkadaşlar, kesicilerle ilgili genel bir bilgi vermek istedik. Tabi detaylı bilgilere erişebilirsiniz. Dersi dinlediğiniz için teşekkür ederim.